Tunç.
Baba, uyandın mı?
Ne zaman geldik, çok oldu mu?
Oldu işte biraz. Nasılsın? Ağrın falan var mı?
Yok, bir şey hissetmiyorum.
Tamam tamam, kalkamazsın dur.
Ay. Sen nasılsın aslanım?
Ben çok kötüydüm sen gittiğinde. Bunu bırakmışsın öyle. Bir baktım yoksun.
Hmm.
Çok kötü oldum ben baba.
Kızdın değil mi bana?
Çok. Çok canım yandı. Baba sen benim etime bıçak soktun. Daha yeni. Bak burada yeri. Daha yeni kapandı. Yemin ederim bu kadar acımadı.
Yapma Tunç.
Öyle baba. Anlamaya çalıştım. Olmadı. Hak vereyim dedim. Beceremedim. Sen hiç bırakmamıştın beni. Ben çok kötü oldum baba.
Biliyorum biliyorum haklısın.
Bana bunu bir daha yapma baba. Herkes gidiyor. Bir gün sen de gideceksin. Ben bir gün sensiz kalacağım zaten. Ben hep bunun korkusuyla yaşadım. Yaşıyorum. Ama bir daha vaktinden önce yapma baba. Olur mu?
Gel aslanım gel.
Yakmayayım canını.
Yok bir şey olmaz. Ah.
Uyandı mı?
Şimdi uyandı Hüsnü amca. Gelsene.
Doktorunla konuştum da bir haber vereyim dedim.
Ee, ne diyor? Kötü bir şey mi var? Hayırdır usta?
Yani bekliyorduk böyle bir şey aslında da doktordan da duyunca.
Ne oluyor Hüsnü amca ya?
Ne dedi ya?
Hayvan gibiymişsin hayvan! İt gibiymişsin!
Güldürme güldürme usta.
Ulan yine yırtmışsın be kardeşim. Ha?
Oh ya.
Siz var ya siz var ya. <laughs> Ya ödümü kopardın ya.
Hepimize geçmiş olsun.
Allah'ın cezası serseri.
Baba hemen vurmazsın değil mi? Raporum falan var.
Sonra, sonra. Hele bir kalk ayağa. Ben biliyorum yapacağımı.
Hepimiz biliyoruz hepimiz sırayla.